Ya anne, evde dondurma kalmamış.
Evet, dondurma bitmişti dolapta anneciğim.
Ya anne ben yeni dondurma yemek istiyorum.
Yok ki anneciğim, dolapta dondurma yok.
Ya anne alak işte bir yerden dışarı çıkar.
Metin Ali, saatin farkında mısın?
Ya anne istiyorum ya. Ben illa bir yer açıktır hadi.
Ne açıktır?
Ya anne hadi ne olur.
Anneciğim, bu saatte dışarı çıkmayı düşünmüyorsun herhalde.
Anne. Ya hadi.
Bu saatte gidip dondurma mı alacağız?
Ya alacağım evet.
Metin Ali, şaka yapıyorsun.
Ya yapmıyorum, alacağız.
Anneciğim, var mıdır bu saatte açık yer?
Alacağız.
Hayır, bu saatte açık yer var mı?
Ya vardır.
Allah'ım.
Ya vardır ya.
Bir gidip bakalım ya. Gideceğiz ama.
Ya vardır.
E, tamam hadi gidelim.
Vallahi vardır.
Bu saatte biz dondurma almaya gidiyoruz.
Vardır.
Almaya gidiyoruz ya Metin Ali.
Ya vardır, bir yer açıktır ya.
Hiç de söz dinlemiyorsun anneciğim ama ha.
Ya illa bir yer açıktır. O dondurma, o dondurmayı alacağız.
Bu saatte açık bir yer. Hadi bakalım, inşallah buluruz.
Ay.
Bu saatte dondurma almaya gidiyoruz Metin Ali ile.
Ya dondurma alacağız.
İnşallah açık bir yer buluruz Metin Ali. Gidiyoruz da.
Ya buluruz, buluruz.
Buluruz. Nasıl bulacağız?
Ya buluruz. İlla bir yerde bulacağız.
Emin misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bu saatte. Hadi bakalım Metin. Şansına. Var mıdır sence?
Hayır. Vardır açık bir yer.
Hadi bakalım, tüm caddeyi dolaşacağız.
Vardır.
İnşallah vardır. Hadi bakalım, inşallah buluruz caddede. Bir bak sağına soluna.
İnşallah.
Gecenin bu saatinde her yer kapalı olur ama. Dur, dikkat et Metin Ali.
Ha? Ne oldu? Bir şey mi dedin?
Dur dur dur, hızlı hızlı, yok yok yok. Hadi.
Al sana açık bir yer.
Aha, bir yer bulduk.
Çıktı, çıkmayacak da bu.
Hadi bakalım.
Ne, hangi dondurmayı alacağız?
Bilmiyorum ki. Bizi buraya getiren sensin. Hadi bakalım, çok şükür açık bir yer bulduk. Hadi bakalım Metin Ali.
Ben meybuz alacağım.
Hangisi? Meybuz mu alacaksın?
Hı hı.
Ya o kadar şimdi bizi meybuz için mi buraya kadar getirdin Metin Ali?
Ya evet.
Biz ne alacağız? Biz ne yiyeceğiz?
Sen yeme.
Niye?
Ee.
Hadi gel bana da seçelim.
Dur şunu.
Abiye de.
Abi şunu sever.
Hangisi?
Dondurma mı alacak abi?
Bilmiyorum ki.
Ya abiye de meybuz alak. Sen hangisini alacaksın?
Ben dondurma istiyorum. Dur bakacağım.
Hangisi?
Ben seçeceğim. Dur dur dur. Ama benim benimki hangisi olsun?
Ya da dur ya, ben meybuzları alacağım.
Hangisini alacaksın? Hangisi?
Keyif alacağım. Abi de keyif sevdiği için abiye de keyif alacağım.
Onu da mı keyif alacaksın?
Evet, sen kendine ne alacaksın?
Hmm, siz keyif mi aldınız?
Gerçek. Evet.
Ben o zaman Oreo alayım ya. Oreo'nu klasik mi alayım? Dur dur karar veremedim veremedim.
Oreo.
Aslında ben şunu istiyorum. Kornet, tamam ben kornet alacağım. Metin Ali. Ben kornet istiyorum.
Bir dakika çık.
Cornetto istiyorum.
Hangisinden? Vanilya. Şu.
Olabilir. Bakayım. Evet olabilir o.
Dur şu birazcık kötü. Ya ben de kendiminkini değiştireceğim.
Değiştireceğiz mi?
Keyif al.
Dur şuna da bakayım. Aslında büyük boy da alabiliriz Metin Ali. He.
Ben şunu alacağım.
Bakayım hangisi? Tamam. Onlar olabilir. O diğerlerini kaldır o zaman bak. Heh.
Şu mu? Şöyle.
Tamam. O diğerlerini kaldır.
Üçü de külahlı.
Tamam hadi onlar olsun.
Durmuşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Metin Ali. Nereye geldik anneciğim?
Lavanta bahçesine.
Emre neresi burası?
Lavanta ve gül bahçesine.
Lavanta bahçesi. Tamam. Metin Ali.
Yolu şuradan.
Araba yok yok burası daha kestirme bak.
Ha.
Gel Metin Ali gel arabaya biniyoruz. Gel burada bir küçük bir araba var. Yunus Emre hadi gidelim.
İnşallah kapısı açılıyor.
Ali bu araba çok tatlı. Yunus Emre.
Ya kıyamam.
Evet ya çok tatlı.
Oğlum bu arabalar çok eskidir.
Lavantaların içinde bu araba çok...
Direkt satsak var ya. Güzel parayla.
Metin sen mi bineceksin arabaya?
Biniliyor mu?
Hayır.
İnşallah aç açılıyordur. Lan bu ne küçücük.
Yok ya. Aa. Yok yok.
Aa bu şey ya, şuradan basınca açılması gerekiyordu.
Evet. Bunlar kilitli kilitli anneciğim.
Öbür taraftan.
Anne.
Oha.
Anne ben şuralardan geçeyim.
Ha, oğlum yok ya girme.
Geçeceğim bana ne?
Anneciğim tehlikeli tehlikeli.
Metin gel şu aradan geçelim.
Ha, ha lavantalar arasından girebilir. Bak burada yol var.
Ondan diyorum.
Ama Emre içinden bir şey çıkarsa.
Yılan, ejderha.
Merak etme, çığlık atar orada ölü veririm.
Metin de gidecek misin sen de? Ben oradan gitmem ya. Yok ben oradan girmiyorum.
Korkaklar giremezler.
Sadece buradan baba prolar geçiyor.
Burada korkaklar giremez yazıyor.
Ben giremiyorum.
Ayağıma bir şey battı.
Korkaklar giremez.
Hiç de korkmuyorum ben.
Buradan anca baba prolar geçebilir, tamam mı?
Aa! Metin. Ay ben çok korkuyorum ya. Metin Ali. Oğlum yavaş gitsenize.
Kötü kokuyor. Çok
Ay. Metin ne oldu?
Çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor lavanta.
Oğlum lavanta pis kokmaz ki. Lavanta çok güzel kokuyor baksana.
Aa şurada bisiklet var.
Metin, Emre. Anneciğim onlar yapışık oraya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Yok şey döndü de onu çevirmeye çalışıyorum.
Yok yok dönmüyor. Burada, buralar sadece fotoğraf çekmek için.
Aman boş ver, ters kal. Bu dönüyor mu?
Çıkalım buradan ya Metin, Emre.
Aa bu dönüyor, güzel. Bu kırık bisiklet sadece. Kırık olan bisikleti buraya getirmişler.
Hmm.
Malzemeden çalmışlar, tamam mı?
Bunları niye böyle pus...
Tamam hadi çıkalım anneciğim buradan. Aa bak burada salınacak yeri var.
Salıncak çekil.
Çık çık çık. Çık anne.
Metin gel.
Çok.
Yuvamızı bulduk, çek.
<laughs> Evet.
Hmm. Metin pas at.
Her yere topunu getiren Metin Ali.
Allah'tan bana pas at dedi.
Ben babaya. Abi tut.
Yavaş yavaş Metin bana gelmesin.
Hey.
Aha gitti.
Ya abi ya.
Bir şey olmaz olmaz.
Çitlerden atla.
Ya abi ne yapacaksın onu?
Bir şey olmaz ya.
Ya hayır.
Evet çocuklar.
Aa, öldüreceğim beni.
Anneciğim burada romantik fotoğraf çekmek için millet yapmış, siz birbirinizin tepesine binmişsiniz.
Ne alakası var? Salıncak işte. Ne alakası var? Salıncak işte anne ya.
Çok romantiksiniz çocuklar. Metin düşersen.
Aa. Baba topu atsana, kapı vurayım.
Oğlum düşersin.
At. Ya geliyor.
Düşersin anneciğim. Ay. Aha Metin topun patladı.
Merak etme, orada diken yok.
Ya.
Metin Ali ya topun patladı.
Top zaten patlak. Patlattı bu.
Yunus Emre sen topu mu patlattın?
Ben nasıl patlattım? Hayır.
Evet şurada dikenler var ya.
En son ki sen çarptın. Bana ne?
Ya hayır. Abanıyor top.
Sen vurmasaydın olmazdı.
Ne buldun Yunus Emre? Emre sen nereye gidiyorsun? Metin Ali topun burada kaldı.
Baba topu alır. Ya top.
Topunu al. Oğlum atma. Aha gitti, topu gitti. Metin topun nereye gitti?
Ya elli kere aldım.
Al topunu. <laughs> Oo, süpersin Metin.
Ha. Abi yine salıncağına gideceğim.
Koş. Salıncak.
Koşamıyorum artık.
Ha şu salıncağa mı gitti abi?
Metin buraya gel.
Abi sonunda boş bir salıncak buldu.
Şöyle yap.
Yine bir salıncak buldunuz mu?
Sen ortaya geç Metin. Otur sen. Otur.
Oğlum dikkat edin.
Metin bu böyle bir şey değil.
Ampule çarpacaksın Metin Ali.
Sen otur.
Dikkat et Metin Ali.
Ya abi.
Ne var?
Oğlum ne yaptın? Yunus Emre kafan ampule çarptı.
Aa.
Bence senin Metin Ali tek sallansın.
Metin ben ampulü söküyorum, sen tut.
Senin Metin Ali, Yunus Emre senin anneciğim hadi.
Neden? Ama benim yerimi çaldı ya.
Hadi birazcık Metin. Oğlum yanına otursana bak.
Ama itin beni, çekeyim.
Yerine, yanına oturunca dengelenmiyor.
Baba gel beni salla.
Niye?
At.
Dur dur. Dur ben sallayayım seni.
Zaten ölçekli değil, biri aşağıda biri yüksekte.
Şöyle dur.
Abi sen de beni buradan salla.
Oğlum bu uzun. Bu baksana bu gep geniş.
Metin.
İki kişi birden oturamıyor mu Yunus Emre?
Bir dakika durdurun bir dakika.
Yok geniş de işte ölçülü sallanmıyor.
Biraz kay.
Ay.
Ha.
Ay ay.
Dengesiz o zaman.
Evet.
He, dengesiz. Öyle.
Hadi dur, top geliyor Metin Ali. Hadi.
Ah gidiyordu.
Hadi bakalım.
Dur geri gideyim.
Dur hadi. Baba atsın, sana gol atsın. Aha geldi top.
Abi atsana.
Emin misin?
Gitti gitti.
Abartma.
Metin top gitti. Heh. Aa.
Ha?
Evet Yunus Emre. Gözetleme kulesine geldik. Metin.
Evet.
Ha.
Kuleye geldik.
Bir rivayete göre Memati bu kuleden <laughs> İstanbul'u fethetmiş.
Evet.
Ben bilmiyorum kim fethetmiş. Ay burası çok güzelmiş ya çocuklar.
Çok güzel.
Keşke içi de güzel olsaydı.
Bakayım bir.
İçi çok güzel anne ya.
İçi, arkadaşlar bu bir sponsor değildir lütfen.
Sen burada yaşa.
Gidiniz yerleri temiz bırakın.
Ya çok kirli bırakmışlar burayı ya. Çok kirli bırakmışlar değil mi Yunus çocuklar?
Şimdi o kadar yolu boşuna.
Ha.
Ben şurada Sırat
Hadi inelim buradan.
Anne şuradaki yere gidelim mi?
Köprüsü'nün
Neresi?
Şurada bir tane halı sahaya benzer çim
Sırat Köprüsü'nden geçiyorum.
Hadi gidelim oraya.
çim var. Gidiyoruz.
Gidelim oraya hadi.
Ama şu aradan tabii ki de.
Oradan yol, yol var mı ki?
Ben buradan geçeceğim, sizi bilmem.
Emre oradan yol yok yok.
Aa burası çok karanlık, gelin. Metin gel buraya, tam senlik.
Oğlum orada yol var mı?
Buradan geçecek. Hem karanlık.
Ezek kokuyor.
He?
Ezek kokuyor.
Neden acaba?
Hadi gel gidelim.
Ha burası güzelmiş tam şeylik.
Tamam şuradan gidelim direkt. Anneciğim gel.
Bir rivayet.
Acaba bu ağaçta meyve var mıdır?
Bir rivayete göre suyun.
Oğlum işte ceviz ağacı. Bak.
He. Salı.
Aa ceviz mi?
Evet.
Hadi kopartalım.
Oğlum daha olmamış cevizler.
Bir tane. Bir tane.
Yok yok oğlum daha cevizler olmamış.
Kayısı yiyor.
Bir tane şurada bir tane var.
Hani oha burada, burada aslan oynamayı.
Neden?
Anneciğim ıslak ıslak orası.
Islak da koltuk da bu.
Islak neresi ıslak işte?
Hem burada şelale var. Koş şelaleye gidelim.
Varsın fark etmez, bir şey olmaz.
Yok oynayamayız.
Oğlum burada yer yok ki, nasıl oynayacaksınız?
İşte oynayamıyorum.
Var ya ne güzel çimen işte.
Anca şurada oynarsınız.
Gel az.